Bugün mor lahana turşusu yapıyoruz. Önce bir tane mor lahanayı ortadan bölüp sert kısımlarını alıyorum. Daha sonra mor lahanayı istediğimiz boyutlarda doğruyoruz. Yaklaşık bir kaşık tuz koyup tuzla lahanaları ovuşturuyoruz. Daha sonra bir çay bardağı sirke ve biraz su ekliyoruz. Karıştırıldığı gibi kavanozlara girmeye hazır. Bu turşuyu yapar yapmaz yiyebilirsiniz. Salatalara, etli ve tavuklu yemeklere çok yakıştığı gibi dürümlere de acayip bir lezzet katmakta. Lahanaları kavanoza doldurduktan sonra dibinde kalan suyu da ekliyoruz. Daha sonra üstüne gelecek kadar normal su ekliyoruz. Mor lahana turşumuz hazır. Afiyet olsun.